Bakıyorum işte TFF 1. Lig'deki takım 18 takımın 13'ün baktım hepsine sordum.
Hı hı.
Gününde parasını alamıyor.
Evet. Maaşlar tıkır tıkır yatıyor. Bir başkan tek başına tek başına savaşıyor. Maddi manevi.
Bordo TV'den merhabalar. 10.30 Analiz programıyla karşınızdayız. Teksüt Bandırmaspor, Trendyol TFF 1. Lig'in 17. haftasında sahasında 2-0 öne geçtiği maçta Adanaspor'a 3-2 mağlup oldu. Bu maçı konuşacağız. Hani Müslüm Gürses'in bir şarkısı vardı. Nasıl başlamıştı, bak nasıl bitti diye. Nazım Türknas. Sen ne diyeceksin ya? Ben kelime cümle kuramıyorum.
Ayhan Şensoy.
Yani
Çok doluyum. Bu maçta kendimi boşaltacağım. Bu programda.
ben çayımı içeyim o zaman. Buyur.
Sen çayını iç, kahveni iç. Ciddi manada bu programda bazı noktaları artık konuşmak lazım. Çünkü hiç kimse, hatta hiç kimseler kesinlikle başta Onur Göçmez'i, Bandırmaspor taraftarını, Bandırma şehrini üzmemesi lazım. Açık ve net. Kim olursa olsun bu. Ha, bu program sonrasında kim varsa üstüne alınsın kardeşim. Açık ve net. Çünkü bu program biraz daha farklı bir içeriği olacak.
Bence takımdaki herkes üzerine alınsın.
Şimdiden söyleyeyim.
Yani hani herkesin payı var.
Vallahi abi alması gerekiyor artık yani.
Herkesin payı var yani.
Çünkü konuşacaklarımız biraz da aslında Türk futbolunun ve Bandırmaspor'un gerçeği olacaktır. O yüzden bu programı lütfen ve lütfen izleyin, takip edin. Çünkü ciddi manada farklı bir söylem olacak. Buyursun Ayhan Şensoy.
Ya şimdi şöyle düşünüyorum. Hani 2-0 öne geçmişsiniz. Kendi sahanızda ve bir önceki gün rakiplerinizden Kocaeli puan kaybetmiş. Yine soyunma odasına 2-0 önde giriyorsunuz ki o saatte diğer maç var. Göztepe Bodrum deplasmanında 2-0 geride.
Hı hı.
Muhtemelen bunu da biliyorsunuz.
Evet, %100.
Ve devreye çok avantajlı gireceksiniz. Yani kazanmanız halinde Kocaeli ile 33, Göztepe Sakarya ile siz işte Bandırmaspor 32 puan olacak.
Evet. Evet. Evet.
2-0'da öndesiniz.
Evet.
Ya bu hani çok büyük laubalilik var. Yani acayip bir laubalilik var takım içerisinde.
Bir de kime karşı?
Bunun anlamını hani bunu kavramaya çalışıyorum. Acaba bir sıkıntı mı var? İşte bakıyorum işte TFF 1.
Evet.
Lig'deki takım 18 takımın 13'ün baktım hepsine sordum.
Hı hı.
Gününde parasını alamıyor.
Evet.
Yani mali açıdan bir sıkıntı yok Teksüt Bandırmaspor'da.
Evet.
Yani tesisleşme konusunda her zaman bahsediyoruz. Büyük bir atılım var. Yapılıyor ve Şubat'tan sonra o da hallolacak gibi.
Eksik ne acaba, değil mi? Eksik ne?
Onun dışında size güvenen bir yönetim var. Size sahip çıkan bir taraftar topluluğu var.
Ne oluyor yani? Hani bir sıkıntınız mı var? Ne var yani? Hani onu da hoca da gitti bu arada. Ya bir sezon içerisinde iki tane hoca gidiyorsa burada oyuncuların düşünmesi lazım yani.
Ya evet.
Hı.
Şimdi Ayhan Şensoy.
Demek ki hocalarda problem yokmuş arkadaşlar.
Bu
Hani oyuncularda problem varmış. Yani
maçın bir kere teknik, taktik analizi yapılmaz.
girmeyeceğim oraya ben. Hani
Yok, yapılmaz. Zaten yapılacak bir durum yok yani. Şöyle yapılacak bir durum yok.
çok özür dilerim. Şurada bir katkı sunayım mı?
Estağfurullah.
Bu takımda bir beceriksizlik de var.
Evet.
44 kez ceza sahasında topla buluşup da golleri sadece penaltıdan atıyorsanız burada da problem vardır.
Bu takımda yok bak şimdi biz her zaman bu programda ben özellikle hani sen biraz daha keskindir ama her programda tabii paylaştın ama ben her zaman futbolcu kardeşlerimi biraz daha böyle koruyan tarafta olmaya çalıştım.
Oyuncu arkadaşlar kendinizi bir sorgulayın yani. İyi tarafı biraz ama iyi tarafları da paylaştık. Şimdi
Yani eleştirel gözle yapmamaya çalıştım. Eleştirilerimi saklı tuttum. Yani ben de yanlışları gördüm ama hani sen biraz daha farklı ifade ettin ama ben ifade etmemeyi tercih ettim baktığımız zaman ama bu programda konuşacağım. Konuşmak zorundayım. Çünkü hiç kimse Bandırmaspor'dan daha değerli değildir. Hiç kimse Bandırmaspor'dan daha önemli değildir. Şimdi arkadaşlar rakip Adanaspor. Parasını alıyor mu almıyor mu belli değil. Ortalaması, yaş ortalaması çok çok genç. Sene başı kamp daha yapmamışlar.
öyle.
Bakın kamp daha yapmamışlar. Alınan oyuncular, yabancı oyuncuların istatistik verileri yok. Her zaman söylüyorum.
Geçmişleri yok ya oyuncuların.
2 sene önce benden Instagram'dan kulüp bulması isteyen oyuncular var. Düşün. 17 yaşındaki bir kardeşimiz çıkıyor. Burhan kardeşimiz bir gol bir asist yapıyor. Ya arkadaşlar insan biraz üzülmez mi ya? Bu nasıl bir performans? 2-0 öne geçmişsin. 4-5 yapacağın yerde çok enteresan işlere giriyorsunuz. Yani Bandırmaspor'da neyiniz eksik arkadaşlar ya? Ben buradan futbolcu kardeşlerime sesleniyorum. Bandırmaspor'da neyin eksik? Param mı yatmıyor? Sıkıntı mı yaşıyorsun? Sorun mu yaşıyorsun? Yani siz bunu yapmaya hakkınız yok. Çıkıp topunuzu oynayacaksınız. Yani defansından, bak kalecisinden, defansından forvetine kadar. Al birini vur ötekini.
Şu oyuncu grubu da zaten herkes kendi performansının %50'sini 60'ını koysa Bandırmaspor burada olmaz.
Bir de Ayhan Şensoy reaksiyon yok abi.
Bak
Reaksiyon yok abi takımda.
her oyuncu %50'sini %60'ını koysa diyorum. %100'den bahsetmiyorum.
Bak onu da geçtim. Abi şimdi mesela ne olur? Şimdi mesela ya atıyorum şimdi biz program yapıyoruz değil mi? Bir ses geldi. Bir yerden bir ses geldi. Dönüp bakarız değil mi? Ya da mesela birisi yanımıza geldi. Program müdahale etmeye çalıştı. Hani kalk oradan falan. Ne yaparsın? Ya dur bakayım falan dersin. Bir reaksiyon gösterirsin. Ya 2-1 olmuş, reaksiyon yok. 2-2 olmuş, reaksiyon yok. 3-2 olmuş, yine reaksiyon yok ya. Ya Tuzla maçında reaksiyon göstermediniz. Urfa'da göstermediniz.
Urfa maçının ikinci yarısı öyle.
Kocaeli'de göstermediniz. Bu maçta göstermediniz. Ya arkadaşlar hangi maçta göstereceksiniz ya? Evet, Ayhan Şensoy doğru söylüyor. Hoca da gitti.
Taner Taşkın da gitti.
Bence hocalarda problem yoktu. Yani
Yani iki tane hoca gitti. Şimdi her hoca kabahatli. Siz mi çok iyisiniz? Siz mi kralsınız arkadaşlar?
ben Ersan Hoca'yı dinledim. Kafasındaki oyun planını anlattığında ikna oluyordum. Yani demek ki oyuncular bunu sahaya yansıtamıyor diye düşünüyordum. Keza Taner Hoca'yı da dinledik.
Olmaz.
Onun da kafasında bir plan vardı ve bu planı uygulamak için çok özverili bir şekilde
Şimdi Ersan Hoca ilk defa hocalık yapan bir hoca. Taner Hoca da tam tersi çok tecrübeli.
tecrübeli bir hoca.
Şimdi bak demek ki yani dersin ki ya Ersan Hoca'da bir hata var. E peki Taner Taşkın'da da mı hata vardı? Değil mi? Şimdi bir öğren iki tane uç var. Ama sen iki uçta da çok başarılı olamadın. Demek ki ne yapmamız lazım? Kabahat belli. Onur Göçmez'de mi kabahat var? Ya da Serdar Kutay'da mı kabahat var?
Yani
Ya da Ayhan Şensoy'da mı kabahat var? Kabahatin yeri belli. Adres belli. Maaşlar tıkır tıkır yatıyor. Bir başkan tek başına savaşıyor. Maddi manevi çırpınıyor. Ama kardeşim ya bu kadar olur mu? Lafa gelince herkes diyor ki biz diyor başkan için oynuyoruz, taraftar için oynuyoruz, şehir için oynuyoruz. Böyle mi oynuyorsunuz arkadaşlar? Adanaspor ya. Helal olsun Adanaspor'a. Milli mücadele gösterdiler.
bu arada Adanaspor'u ben de kutluyorum. Yani genç arkadaşları çoğu kez eleştirdik ama ikinci yarı özellikle muhteşem bir mücadele örneği ortaya koydular.
Vallahi billahi helal olsun ya.
Her top için savaştılar ve karşılığını aldılar. Hani şu mücadele örneğinden dolayı Adanaspor'u kutluyorum, oyuncu grubunu. Bandırmasporlu oyuncular da örnek olsun. Yani bu mücadeleyi yapsanız zaten bugün puan tablosunda Bandırmaspor burada olmazdı.
Ya bir nereden nereye geldiniz ya? Son 5 maç. Ya arkadaşlar bir tabloyu insan bakar ya. Benim en kızım ne biliyor musun? Ayhan Şensoy. Potansiyeli olan bir oyuncunun bunu gösterememesi.
Az önce anlatmaya çalıştığım oydu yani.
Evet yani şimdi buraya kadar getirmişsin değil mi?
%50-60'ını koysan bile yeter bak. O değil.
Bak şimdi sene başında kötü olsan ya da mesela sene başı dersin ki bizim etimiz budumuz bu. Dersin ki de orta sahalar, orta sıralar tamam ama sen ikinci sıradaydın. Sen liderdin. Sen üst sıradaydın. Son 5 maçta tek galibiyet o da yatsın kalksın dua etsin Keçiören kalecisine. Açık ve net.
Ya bak yine şunu dile getirmek istiyorum arkadaşlar.
İkinci yarıda sadece o da.
Hani maç kaybedilebilir. Ya kaybedilebilir gerçekten, oluyor insan başında. Bazen hayatta biz de kendi işimizde her şeyi yap.
Ben affetmiyorum abi.
Şöyle söyleyeceğim.
Ben affetmiyorum.
Her şeyi yaptığımızı düşünüyoruz ama iş olmuyor yani. Onu anlayabilirim ama günün sonunda düşünüyorum ya ben bu iş için gerçekten elimden gelen her şeyi yaptım mı diye.
Evet. Evet.
Kusura bakmasın oyuncu grubu, yapmıyorsunuz yani.
Evet.
Elinizden gelen her şeyi yapmıyorsunuz.
Yok yok. Kesinlikle.
Yani
Artı şu var. Şimdi mesela bak. Hocalar da farklı reaksiyonu yapmaya çalışıyor. Mesela bak Taner Taşkın bu hafta daha farklı bir 11. Geçen hafta daha farklı bir 11.
evet denedi yani.
Arayışta yani. Bir arayışta için hani hocanın da burada hakkını yemeyelim. Bir arayış var demek yani. Farklı yönden bakmaya çalışıyor. Yani ne yaptı? 5 tane yabancıyı direkt oynatmaya çalışıyor. O yüzden Gelios kesti. Hani yabancı kontenjanından dolayı. E şimdi orta sahada bu hafta Emirhan vardı. Yani hep farklı farklı varyasyonlar denemeye çalışıyor. Ama oyuncu kardeşlerimiz maşallah subhanallah yani.
Çok rahatlar yani.
Ya arkadaşlar böyle rahatlık nerede varsa biz de gelip oynayalım ya. Vallahi billahi yani. Böyle rahatlık varsa gelip ben de oynayayım abi. Açık ve net.
Yani Adanaspor ya. Vallahi billahi Adanaspor ya. Ya karşında Real Madrid yok ya. Adanaspor abi. Kamp yapmamış. Paralarını alıyor mu almıyor mu belli değil. Yaş ortalaması çok genç, artı tecrübesiz. Daha çok ikinci lig, üçüncü ligde oynayan oyuncu kardeşlerimiz ve yabancıların isminin olmadığı bir takım.
Bu arada şöyle söyleyeyim, Adana Sporlu estağfurullah.
Ve üstüne üstlük, lafını kestim Ayhan Şensoy. Üstüne üstlük de bir kardeşimiz var, iki tane penaltı yaptırmış. Ya bak o kadar potansiyelli, o kadar sıkıntılı bir takım ki.
Deneyimsiz.
Değil mi? Bak aldım Evren. Evren mesela iki tane penaltı yaptırmış. Burada maçın hakemi de enteresan. Ya gözünün önündeki penaltıları gitti VAR'dan verdi. Yani Türkiye'deki hakemlik müessesesi zaten bitmiş vaziyette. Bunu her zaman söylüyoruz.
Bugün hakeme girmeyeyim bu maç üzerinde de şöyle söyleyeyim.
Ya hakeme girmedi. Hani bazen VAR'a kızıyoruz ya, VAR var mı yok mu diye. Allah'tan VAR sayesinde gözünün önündeki penaltıları verdi. O da ayrı bir konu. Şimdi mağlubiyet 2-0'dan 3-2'ye gelince hakem fazla konuşamadık. Yani hakemin aslında da konuşulması gereken bir durum da. Neyse. Yani bir kardeşimiz çıkıyor. Burhan kardeşimiz. Bir gol atıyor. Ya penaltı noktası civarında. Adam resmen abi şov yaptı ya. Ya bir Allah'ın kulu da kardeşim sen ne yapıyorsun ya? Bir müdahale eden yok. Bir önüne geçen yok. Bir kendini rahatsız eden yok. Adam rahat rahat. Üçüncü gol öyle.
Ben bu arada savunmaya da bir eleştiri getirmek istiyorum. Sezon başında ilk 10 hafta itibariyle gerçekten Bandırmaspor'un takım savunması çok iyiydi. Ama son 7 maça baktığımızda savunma diye bir şey kalmadı.
Yok abi ya.
Yani oyuncuların konsantrasyonu çok bozuk. Keza çok övdüğümüz Sergen'de de çok büyük düşüş var.
Ne oldu ya bir anda? Evet.
Umarım bu arada kendisini toparlar. Sergen de işte diğer oyuncular da. Yenilen golleri bir kez daha izledim. Gerçekten çok amatörce hatalar. Yani işte adam paylaş.
Bandırma Spor'a yakışmayan hatalar. Değil mi?
Amatörce derken aslında
Sen şimdi mesela zirve takımısın. Hangi zirve takım böyle gol yemiş ya?
ben
Bakın Eyüp böyle gol yemiş mi? Kocaeli böyle gol yemiş mi abi? Sakarya Göztepe böyle gol yemiş mi? Aslında baksınlar abi.
yani şimdi geçişten kontradan gol yiyebilirsin ki onlar anlaşılabilir.
Onlara eyvallah. Onlara eyvallah.
Keza
Bak ilk gol ya Ayhan Şensoy. Orta yapılıyor. Ya kornerde bu kadar rahat bırakılır mı bir oyuncuya? Korner abi ya. Ya bir adam tutma yok mudur sizde ya? Bir savunma paylaşımı yok mudur ya? Ya yanındakine, kendi arkadaşına temas da yok ya.
bir de temas da rahatsız edersin.
Adam rahat rahat. Gol atan 17 yaşındaki bir kardeşimiz ya. 17 yaşındaki ya. İnsan buna utanır ya. Vallahi billahi utanır yani. Bilmiyorum fazla girmek de istemiyorum topa ama hakikaten yani girdik gireceğimiz kadar gerçi ama yani. <laughs>
Bu arada maçtan sonra Emirhan penaltıyı kaçırdıktan sonra ben Serdar Kutar'la konuşurken dedim ki ben olsam 3 penaltı yani futbolcu attırmazdım dedim. Yani orada hocanın da bir hatası vardı.
Evet doğru.
Taner Hoca gitti artık ama
Acaba Emirhan kendisi mi istedi? Onu bilmiyoruz ki.
Emirhan istese bile bak bunun Frank de Boer'la bir röportaj yapmıştım da şöyle demişti.
Hı hı.
Bir kaleci yani en fazla 2 penaltıda, hatta onun meşhur bir şeyi vardır. Euro 2000'de 2 penaltı birden kaçırmıştı İtalya maçında.
Ha, evet doğru doğru.
Onu sormuştum. Kaleci diyor İki penaltıda da, yani ikincide dahi seni kestirebilir diyor.
Doğru.
Frank de Boer böyle derken mesela düşündüm de hadi ikinciyi atmış zaten Emirhan.
Üçüncüyü. Evet. Evet.
Orada üçüncüyü başka birinin atması lazımdı.
Hakikaten olur.
Orada da belki 3-0 olsa maç bambaşka bir şeylerden bahsedecektik yani.
Zaten sıkıntı orada. 3-0, 4-0, 5-0'a gidecek maç.
Gitmesi lazımken
Ama şu var. Ben kesinlikle Bandırmaspor'da bir disiplin eksikliği var.
var.
Bak takım içerisinde duyuyorum. Bak Ayhan Şensoy, bunu ilk defa duyuyorum. Söyleyeceğim sana. Bir gruplaşma olduğu şeklinde kulağıma bilgiler geliyor. Bir grup bir gruba merhaba dahi demiyormuş. Bir grup bir gruba selam dahi vermiyormuş. Bunlar bir takımın en büyük sıkıntısıdır.
Rakibe gerek yok zaten bak.
Rakibe gerek yok. Bir kurt ağacı bitirir kemirir ya böyle.
Yani.
Küçük küçük ufak ufak. Bunlar işte bu işin başlangıcıdır. Arkadaşlar niye birbirini sevip saymıyorsunuz ya? Niye böyle şey yapmaya çalışıyorsunuz? Bakın bu şehir, bu taraftar, bu başkan size inanmış, güvenmiş, teslim etmiş. Bu mudur bunun karşılığı ya? Kaptanlar kaptanlığını bilecek. Diğer oyuncular kaptanlara saygı duyacak. Yabancılar ben nereye geldim demeyecek. Herkes kurallara uyması lazım. Bu şekilde olmaz ya.
Bir de şeyi duyuyordum mesela, birçok oyuncu diyor diye işte biz başkanı çok seviyoruz, başkan için oynuyoruz diye.
Hikaye.
Sevmeyin, böyle seveceksin.
Yok abi hikaye. Abi hikayemiş ya. Bak %100 hikayemiş yani. Ya sen şimdi bak anneni babanı seviyorsun değil mi? Ona kötülük yapar mısın?
En azından şöyle hani onları üzmemek için bir çaba sarf edersin yani. Hayat
Ama bu futbolcu kardeşlerim kötülük yapıyor işte bak. Onur Göçmez'e yapılan kötülük var işte. Her şey değildir. İlla zarar vermek değildir. Böyle zarar verirsin işte. Ya şuradan alacağın 3 puanla dediği çok doğru Ayhan Şensoy'un. 32 yapacaksın.
bambaşka bir şey konuşacaktık.
Kocaeli 33'te. Bari kaybın olmayacak ya. Kaybın olmayacak yani.
Ve ikinci yarıya da bambaşka bir tutkuyla, moralle çıkma şansın var. Yani bu arada şimdi biraz da bundan sonrası için konuşalım bir sona doğru gelirken.
Tabii ki de.
Üçüncü hoca gelecek. Artık ben
Ondan önce şöyle bir durum var.
şunu Erkan Taşkıran geldi. Ona değinecek.
Benim de enteresan bir şekilde tabii biz bir aileyiz zaten. Baktığımız zaman başka bir platformda da beraber
Sende platform çok yok.
<laughs> başka bir platformda yayın ortağımdı kendisi Erkan Taşkıran. Ama açık konuşuyorum, ağzından dilinden Bandırmaspor düşmezdi. Bak her programda derdi ki böyle olması lazım, şöyle olması lazım. Evet bir kere
TFF 1-2'den 1'e çıktığı sezon Erkan Taşkıran takımın bir numaralı lideriydi bak.
evet tabii.
Yani hani her açıdan.
Dobra Doşli Erkan Taşkıran. Dobra Doşli Erkan Taşkıran diyorum. Yani hoş geldin Erkan Taşkıran.
Stoylova diyemiyorsun artık. Malum Bodrum'da kaldı.
<laughs>
<laughs>
Dobra doşli bir felsefedir kardeşim. Bu felsefeden asla uzaklaşmayın. Erkan Taşkıran'la konuştuk. Diyor ki yapılması gereken ne varsa yapacağız diyor. Hep beraber, ben demedim. Yapılması gereken ne varsa hep beraber bir aile şeklinde yapacağız diyor. Bandırmaspor'un yeni sportif direktörü.
Hayırlı olsun.
Yakından tanıdığım bir isim. Ve Bandırmaspor'u, evet, Bandırmaspor ve Bandırma'yı çok iyi bilen, bak hatta enteresan bir şey, tribünleri dahi biliyor.
Bandırma'yı da yakından tanıyan ve onu da
Bak tribünleri dahi hakim. İnşallah Erkan Taşkıran'la beraber farklı bir bakış açısı. Evet, öncelikle bir problem teknik direktör. Bunu mutlaka çözülmesi lazım. Bu sorunun ve ayın 29'unda kamp başlıyormuş Antalya'da. Hayırlısı olsun diyelim. Yeni bir sayfa, yeni bir başlangıç. Bazen Onur Göçmez Başkan diyor ya, çay demleyin tekrar başlıyoruz. Çay koyun tekrar başlıyoruz noktasında. Never give up. Yani inşallah yeni gelen takviyelerle ve takımdan ayrılanlarla beraber Bandırmaspor ikinci yarıda bambaşka bir sayfa açacağını ben düşünüyorum.
ben de düşünüyorum şu açıdan gerçekten bu takımda bir lider sorunu vardı.
Evet, var.
Sezon başından beri dile getiriyoruz.
Evet, evet.
İşte Erkan Taşkıran gerek antrenmanda, gerek soyunma odasında, gerek maç sırasında bu takıma liderlik edecek.
Evet.
Sağ kenarında bir abi.
Artı bir köprü. Evet, bir hani Onur Başkan'la teknik kadro ve futbolcu arasında bir köprü gerekiyordu. İşte bence zaten kişiliğiyle, konuşmasıyla mesela bak buradaki bu sportif direktör kim olması lazım biliyor musun? Sohbeti güzel, muhabbeti güzel. Yeri gelecek sert yapacak, yeri gelecek yumuşak yapacak. Futbolu iyi bilen bir isim de sportif direktör. Tam bir Erkan Taşkıran portresi çizdim size.
Erkan Taşkıran deyince de aklıma şey geliyor. Meşhur bir maç vardı. Deplasmana 3-4 taraftar gelmişti. Hatırlıyor musun? Buca'da mıydı o zaman?
Evet, evet.
Diyor paranız var mı lan diye soruyordu taraf.
Evet, evet. Aynen. Gitti onlara şey verdi. Buca Spor'da.
Yol parası vermişti.
Yani Erkan Taşkıran futbolun içinden gelen, ben lanse ederken şunu yapıyordum. Yani burada moderasyon Ayhan Şansoy'du.
Estağfurullah, senin de evin burası.
Bizim <laughs> o diğer platformda moderasyon bendeydi. İnanmayacaksın var ya, 2 saat, 2,5 saat non-stop konuşuyorduk. Konuşur. Çok güzel konuşur. İnşallah güzel icatlar yapacaktır. Ben kendisine başarılar diliyorum. Güzel bir tercih oldu.
Ama Erkan Taşkıran'ın şöyle bir özelliği vardı.
İyi bir tercih oldu.
Saha içinde de konuşuyordu. Yani oyun olarak da bir hakkını veriyordu formanın.
Evet. Tabii, tabii, tabii. Tabii.
Umarım bu takıma da sirayet eder bundan sonra.
Diyor ki yeri gelirse diyor kapı kapı dolaşırım diyor. Bandırmaspor menfaati için yeri gelirse diyor kapı kapı dolaşırım diyor. Yani neyin ne olduğunu bilen bir insan. Ha, buradan da gene Onur Başkan'ı ben tebrik ediyorum. İnşallah Türk futboluna değerli bir isim, iyi bir isim kazandırmıştır. Sportif direktör olarak Erkan Taşkıran ben başarılı olacağını düşünüyorum. Biz de elimizden gelen ne varsa yapmaya hazırız. Ha, tabii ben şöyle bir partnerimi kaybettim ama iyi bir sportif direktör kazandım diye düşünüyorum. Bu maçı da fazla eşelemeyi
Ama sanki bundan sonra kolay partner bulursun. Çünkü böyle bir özelliğin var. Yani gelen der ki nasıl olsa buradan ben başka bir tarafa.
ama sana da faydam var biliyorsun. <laughs> Şimdi yani bu işte tek taraflı değil, sana da bir faydam dokunuyor yani.
Tabii karşılıklı her zaman.
<laughs> Ben de o karşılığı göremedim ama. <laughs> Vallahi gene bakma güldüğüme. Ayhan Şensoy bakma güldüğüme, gerçekten içimiz kan ağlıyor. Adanaspor noktasında ben tekrar söylüyorum. Bayram Akgül Başkan. Bakın muhtemelen Adanaspor taraftar siteleri bu konuşmamı alıp paylaşacaklar, söyleyeyim. Ya Bayram Başkan ve oğulları. Yani Adanaspor büyük bir camia. Adanaspor büyük bir kulüp. Bakın baş kaldırmış. Bandırmaspor gibi takımı deplasmanda 2-0'dan 3-2'ye getirmiş. Yeri gelmiş Bodrum'u yenmiş. Yeri gelmiş Bolu'yu yenmiş. Yani burada lütfen yatırım yapın. Lütfen bu takıma bilinen oyuncular transfer edin. Ya da açık konuşmak gerekirse Adanaspor bırakmak mı istemiyorsunuz bilmiyorum ama bir yatırımcı bulun, kendinize bir ortak bulun. Adanaspor burada kalmaz. Adanaspor hedefi hiçbir zaman kümede kalmak değildir. Adanaspor büyük camiadır, büyük kulüptür. Adana'nın yarısı turuncu beyazdır. Bunu lütfen unutmayınız. Yani lütfen Adanaspor'un ruhuna uygun bir şekilde Adana'yı temsil edecek şekilde lütfen transferler yapmanızı ben buradan bir futbol adamı olarak, bir gazeteci olarak sizden rica ediyorum, temenni ediyorum ve istiyorum. Lütfen Adanaspor'u biz artık zirve takım olmasını istiyoruz. Açık ve net.
Ben de kapatırken şöyle söyleyeyim. Adanaspor'u ben de kutlayayım. Gerçekten çok değerli bir galibiyet. Ben hani galibiyetten ziyade her zaman dile getiriyorum ya, o mücadeleye hayranım. Yani kazanamazsan bile elimden geleni yaptım dersin.
Tabii ki de. Tabii ki de. Evet, evet. Ya mücadele için para gerek yok.
Akşam yattığında ya ben bugün hakkımı verdim sahada dersin. İşini rahat uyursun.
Başını yastığa koyduğun zaman kardeşim ben uyudum ama hani horlamadan önce kardeşim ben uyuyorum ama hakikaten de bugün ben görevimi yaptım. Bu iş benden çıktı demek bence önemli.
Elimden gelen buydu diyebilmek ve <clears throat> şöyle bitireyim.
Evet.
4 puan fark da ortada şu an 51 puan var. 17 maç.
Gene başladım matematiğe.
51 puan. Matematik en sevdiğim derstir bu arada.
Gene başladım matematiğe. Ama şu var. Eyüp'te bir matematik yaptın, orada çıkmadı o matematik.
Eyüp'te şey demiştim, hala geçerli bu arada.
Dedin ya Göztepe girerse.
Eyüp'te 17 maçın
Hiç belli olmaz. Ayhan Şensoy. Ben bu kitabı okudum. 2 yıldan beri ben bu kitabı okudum.
dur oraya geleceğiz. Sonraki programda konuşuruz o Eyüp, Göztepe, <laughs> Dobradoşi falan.
<laughs> Şöyle bir durum var.
Şöyle söyleyeyim.
Söyle.
Bandırmayı hemen bitirip sana pas atacağım.
Bitirelim, bitirelim.
En son zaten bugün sen kapat programı. Sezonun ilk yarısında kapatıyoruz ya böyle.
Canımız sıkkın ya.
10.30 analiz.
Ama bir şey söyleyeyim ama. Hani mutluyken değil, mutsuzken bana bırakıyorsun bu işleri.
Sana da bir rol veriyoruz burada.
<laughs> Allah razı olsun. Ayhan Şensoy'dan güzel bir ödül kaptım.
Az önce bahsettiğim gibi 51 puan var ortada. Ve 4 puan fark gerçekten çok büyük puan farkı değil. Ocak ayında birkaç takviye de olacak takım. Bunu da biliyoruz. Ve mümkünse oyuncu arkadaşlarımız işine dört elle sarılsın ve sahada az önce bahsettiğimiz gibi maçtan sonra ben bugün elimden geleni yaptım. Kazanamayabilirsiniz. Hiç fark etmez ama mücadeleyi lütfen sahada gösterin.
Evet.
Bandırmaspor taraftarı yönetimi sizden bunu bekliyor.
Bu arada Şey değişti biliyorsun. Kurallar değişti. Şimdi üçüncü olan aynı zamanda yarı şampiyon gibi diyebilirsiniz.
Finale kadar bekliyor.
Tabii. Şimdi üçüncü olan geçen yıllarda ağlar ve ağlar çekiyordu. Üçüncü olmak da büyük başarı. Geçen sene Pendik Bodrum finali vardı biliyorsunuz playoff'ta. Pendikli oyuncular düğün dernek yaptılar.
15 gün dinlendiler.
Gezdiler, tozdular. Ben şahidim düğün dernek yaptıklarına. Düğün dernekler yapıldı. Gezildi, tozuldu, eğlenildi. Maça çıkıldı, şampiyon oldu. Gariban Bodrum'da ne yaptı? 3 günde bir maç yaptı. 3 günde bir maç yaptı. Hatırlıyorum final maçından sonra bana dedi ki arkadaşlar, Bodrum arkadaşlar, nefes alacak takatimiz kalmadı demişlerdi. Yani statü değişti. Üçüncü olmak da şampiyonluğun bir ucundan tutmak gibi bir şeydir.
Direkt %50, direkt %50'sin yani.
Tabii canım. Abi direkt %50 aslında %50 gözükmüyor. Yani %50 kağıt üzerinde.
60-70'e de çıkıyorsun.
60-70 olabiliyor. O yüzden kaybedilmiş bir şey yok. Ha, çok şey kaybedildi ama ikinci yarı her şey başlayacak. Hadi bismillah deyin. Güzel başlayın. Güzel başlangıç yapın. Şu bordo beyazları mutlu edin diyorum Bandırmasporlu futbolcular.
Ama ben hala şey konusundayım. Yani bu takım en az 36 puanla ikinci sırada tamamlaması lazım bu ligi.
Artık geçirdik onları, boş ver. Şimdi artık şimdi tekrar baştan başlatırma beni <laughs> programlar. Yani şimdi tam bitiriyorum, başlangıç başı yani.
O zaman kapatıyorum. Hadi, hadi sen kapat bugün.
Yapma şunu. Arkadaşlar niye izlemiyorsunuz? Daha doğrusu izleyip de niye paylaşmıyorsunuz? Niye yorum yapmıyorsunuz? Niye bu çanı tıklamıyorsunuz? Bandırmaspor'un sesiyiz. Bandırmaspor taraftarının nefesiyiz. Lütfen sizlerden yorum bekliyoruz, beğeni bekliyoruz ve paylaşım bekliyoruz. Herkese iyi günler diliyorum. İyi tatiller.
Hoşça kalın.